9025 setiyle birlikte Netsis 3 Entegre, Netsis 3 Entegre Pro, Netsis 3 Standart, Netsis 3 Enterprise, Netsis Sphinx ve Netsis Sphinx Enterprise ürünlerimizde dinamik tarih kilidi seçeneği ile yeni bir açık tarih aralığı belirleme metodu desteklenmiştir. Bu seçenek ile kullanıcıların geçmiş ve gelecek döneme ait kaç günlük bir açık tarih aralığında işlem yapmasına izin vereceği belirlenebilmektedir. Yani kullanıcıların sabit bir açık tarih aralığında işlem yapması yerine günün tarihinden itibaren belirlenen gün sayısı kadar geçmiş ve geleceğe yönelik işlem yapabilmesi sağlanabilmektedir. Bu düzenleme kapsamında tarih kilitleme ve modül bazında tarih kilitleme ekranlarından gün sayısı tanımlanabilecektir. Burada yazılacak gün değerleri önceden belirlenen sınır tarihlerin içinde olması gerekmektedir. Dinamik tarih aralığı tanımlanan kullanıcı Netsis'e her giriş yaptığında verilen gün değerlerine göre açık tarih başlangıç ve bitiş tarihleri yeniden düzenlenmektedir. Dinamik tarih kilidi tarih kilitleme ekranından ve modül bazında tarih kilitleme ekranından modül veya program detayında verilebilmektedir. Modül bazlı tarih kilitleme ekranında bazı satırların tarih aralığı ile bazılarının ise dinamik tarih aralığı ile takip edilebilmesi de sağlanabilmektedir. Buraya yazılacak sıfır değeri sadece ilgili gün içinde işlem yapabilmesi anlamına gelmektedir.